Ha, Niyazi Beyciğim nasılsınız?
İyi Nihal Hanım, sesinizi duydum, daha iyi oldum. Buyurun, emrinize amadeyim.
Ya Niyazi Bey, babaannem sabah sabah sizi rüyasında mı görmüş nedir? İlla sizi eve çağırıyor.
Rüyasında mı görmüş? E, hayırdır inşallah. Nasıl görüvermiş?
Vallahi bilmiyorum ama gayet iyi görmüş gibi anlaşılıyor. Mutlaka bekliyoruz, tamam mı?
Oldu o zaman, hemen gelip durun Nihal Hanım. Oldu.
Hah tamam, görüşürüz.
Ne diyor kızım gelip durma?
<laughs> Geliyor geliyor. Hadi gel hemen başlayalım.
E hadi başlayalım gel.
Ne oluyor? Kızlar eğlence var. Muhtar Bey'e sürpriz yapacağız. Hadi gelin.
Sürpriz sürpriz.
Ya yok ben site için görsel toplamaya gidiyorum vallahi, siz gidin.
İyi tamam sen git Gül, sen gel hadi. Tamam. Bay bay.
Gülsüm sen gel kızım.
Hadi bay bay.
Sen gel.
Ay.
Gel.
Başım ya. Allah razı olsun Nurten ya. Vallahi şu. Anam. Anam. Allah razı olsun vallahi Nurten. Bu kamuran haplar olmayaydı kafam kırıldıydı ya. Koptuydu ağrıdan.
Kafan kopuversin Bünyamin.
Ya üstüme gelme artık Nurten ya. Allah Allah. Babaya niye söyleyemiyorsun? Onun yüzünden oldu Nurten.
Lan bana bak, ikidir sıfır çekiyorsun ha.
Ya tamam özür dilerim Nurten. Yapacağız. Tamam lütfen üstüme gelme ya.
Beni bak, akşam ne diyordu o Gonyalı sana?
Konyalı kim ya?
Ay gece yarısı aradı ya.
Ya vallahi Allah. Kamuran isteme geleceklerle ne zaman gelelim diye aramış.
Gecenin yarısı mı konuştunuz bunları?
Kızım artık <laughs> çocuğun canına nasıl tak ettiyse.
Ay iğrençleşiverme hemen Bünyamin.
Ya ne var? Bir tane espri yaptık hemen üstüme gelme ya. Allah Allah.
Hadi Allah Allah, kalk kalk hadi. Kalk. Bana bak, anan o kadar şey gönderiverdi Gonya'dan. Bozuluverecek onlar. Git onları bugün Moğol'da pazar var, satıver.
Kız ne pazarı bu yaştan sonra pazarcılık mı yapacağım ya?
Evet yapacaksın. Sus, karşı koyma bana. Elini iş tutsun acık. Biz Tarkan'la konuştuk, onları böyle bir kilo bir kilo bir kilo paketleyiverdi. Sen de götür de satıver onları.
Birer kilo birer kilo mu?
Ha.
Böyle paket paket mi yaptınız?
Ha yaptık.
Allah Allah. Kaç paket var kız?
Vallahi aşağı yukarı yüz elli iki yüz kadar var.
yüz elli iki yüz mü?
Hı.
Allah Allah iyi ya. Onları satsan çok büyük para eder vallahi. Onu vallahi aklımdaydı da. Arabaya da bir şeyler yaptıracaktım. Böyle pancurdu, led ışıktı falan filan. Onları yaptırırım artık. Ulan insan anası gibi yok ya. Vallahi anası dışında herkes insanın danası. Canım ya annem vallahi.
Ulan senin arabanın tekeri patlasın be. Utanmasa arabadan yapıverecek çocuğu da. Deniyor.
Selam.
Yaklaşma yanıma.
Ya üf, tamam işte geçenlerde öyle bir şey oldu, geçti gitti. Hem ben sen şaka yapıyorsun zannettim, senin şakana uydum.
Öyle şaka olur mu ya?
Ya of tamam diyorum ya. Bak ben şimdi internet sitesi yapıyorum köy için. Böyle fotoğraflar çekip onları topluyorum.
Anlıyor musun o işlerden?
E, tabii, hem de çok iyi anlarım. Ya şey yapalım mı? Sen de şöyle geç, böyle çiçeklerle falan senin bir fotoğrafını çekeyim.
Tamam, çekinelim.
Hadi geç.
Oturuyorum buraya.
Otur.
Poz mu vereceksin?
E, hadi ver. Dur. Hı.
Sakın öyle ince hesaplara falan gideyim deme. Öyle dedim, böyle dedim falan. Gerek yok. Abam demem, kırarım kalbini.
Hiçbir şey olmamış gibi yapıver. Zaten Celal abim çok üzülüverdi. Sen ona bir gülsen dünyalar onun olacak de. Şimdi git yanına. Celal'im de. Öyle iki bir dudak oynatıver.
O ne kız?
Ha gül diyorum ya, gülsün. Gülme manasında.
Evet. Gül gül.
Ay hadi inşallah.
E, çok güzel oldu, tamam. E peki, e bir de sen beni çek, böyle onu tutayım ben yine.
Tamam. Tamam. Bak lan buraya.
Oraya bakacağım.
Çekiyorum.
Tamam.
Aba. Aba. Aba.
Ya bu ne ya? Siz beni işkence olsun diye mi yapıyorsunuz? Mahsus mu getirdiniz beni buraya? Kemal, sana de yazıklar olsun. Senin gibi kardeş olmaz olsun. Geliyor, geliyor. Geliyor mu? Tamam.
Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, pek şık olmuşsunuz.
Sağ ol.
Ee, Sultan Ana nerede?
İçeride.
Seni bekliyor.
Buyurun buyurun. Niyazi Beyciğim gelin. Koçum benim, koçum benim.
Siz gelmiyorsunuz mu?
Hayır Muhtar Bey, hadi hadi.
Ee, Nihal Hanım, siz de geliverseydiniz. Hay Allah.
Gel Niyazi, gel karşıma otur bakayım. Diyeceklerim var sana.
Anacığım.
<laughs> Sultan Ana ne ettin ya?
Güzel olmamış mı?
<laughs> Pek güzel olmuş, pek güzel olmuş.
Torunlarım boyu verdiler bugün beni. Ne diyeceğim sana Niyazi? Senden çok mühim bir işimiz var bugün. Al al bakayım.
Ne bunlar?
Sen bana dedin ya, hazırlığım yok diye. Cebine koyuver. Erkek kısmının cebinde her zaman para olmalı. Anladın mı? Ama kimsenin haberi olmasın. Anladın mı? Sonra derler ki karı parası yiyor. Adın çıkmasın Niyazi. Hadi senden yürü gidiyoruz gari.
Nereye gidiyoruz?
Gelinlikçiye gideceğiz ya. Hadi gideceğiz gari hadi.
Gelinlikçiye mi? He. Yok gari Sultan Ana, olmaz ya. Ne gelinlikçisi?
Niye olmazmış be?
Yok vallahi çok işim var benim.
Senin bundan kel art işin gücün benim Niyazi. Anladın beni? Hadi yürü gari gidiyoruz gelinlikçiye. Hadi yürü yürü.
Gel gel gir koluma. Gir koluma da Sultan Ana. Bu nedir hindi ya? Ha?
Gelinlikçiye geliverdik ya şimdi. Ha? Hadi bakayım. Hadi gir bakayım içeri. Abo! Gelinliklere bakıver. Abo!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım. Gelinlikle damatlık bakıverecektik de.
Gelin hanım, damat bey.
O nereden gelin oluyor?
Geliniz değil mi? Siz de herhalde damadın annesisiniz.
Ne diyorsun lan?
Cemal görmen lazımdı ya Niyazi'yi. Ya suratının o geldiği hali yani...
Bizim Niyazi şimdi tam gitti gider oldu desene.
Ay sorma ya. Ama biz de babaanneme öyle bir süsledik ki yani.
Şimdi ne olacak peki?
Ne olacak bilmem yani birbirlerini seviyorlar artık evlenecekler.
Keşke her birbirini seven evlenebilse değil mi?
Keşke.
Ben geldim. Aa, harika fotoğraflar çektim ya. Görmek ister misiniz? Bak bak.
Bakalım.
Dur bir dakika bakmadan önce şu... Ne var Gak ne var? Niyazi'yi bir arayalım.
Ya Sultan Ana hiç yakışıyor mu senin gibi bir gelin adayına böyle şeyler ha?
Ne ciddi adam duymadı mı? Anan mı diyor?
Ya adamın gözleri bozuk ondan. Dur bakalım telefon çalıp duru. Ee, Cemal. Ne var lan? Ne çaldırıp durun?
Ya çaldırıp durmuyorum işte konuşuyoruz ya. Ee, şeyi merak ettim ya ben. Ee, ne yapıyorsun? Neredesin? Damatlık falan mı bakıyorsun sen?
Ne damatlığı lan? Senin işin gücün yok mu?
İşim var diyorum. Gelirsen seni bekliyoruz. Ee, bir şey daha soracağım Niyazi. Gelinlik işini ne yaptınız? Seçebildiniz mi?
He seçtim, seçtim gelinliği. Ben de sene seçiverdim. Kapat lan kapat. Ciddi bir meseleyle uğraşıp durun burada. Tövbe tövbe.
Kim arayıp duru?
Cemal önemli değil, önemli değil.
Evet bayanlar baylar, Konya'nın en meşhur ürünleri burada. Buğday, haşhaş, şeker. Ayağınıza kadar getirdik vallahi. Bakmadan geçmeyin. Evet buyurun. Abim buyur. Tadına bak abi, tadına bakmadan geçmeyin ya. Tadına bak ya. Oğlum şunu bir, bir tadına bak bana. Tadına bak. Yana bak. Ha? Abi almayacağım mı?
Ver bakayım bir kilo.
Ya şimdi bir kilo o taraftan gidiyor.
Bir kilo şeker alabilir miyim şekerim?
Niye hanım?
Sürpriz.
Hoş geldiniz.
Senin holding bu mu?
Holding? Yok ya ne holding Allah Allah. Ha bu yağlı ticareti öğrensin. İleride aç kalmasın diye buna öyle çekirdekten öğretiyorum işi gücü. <laughs> Şöyle buyurun oturun lütfen şekeri veririz.
Yok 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 hiç oturmayayım hiç. Ee, babaannemler gidiyor onlara yetişeceğim. Şeker alayım da.
Tamam. Yallı oğlum şey ver. Poşet aç. Poşet aç çabuk. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaplumbağa ya. Hadi oğlum hadi. Allah var etmesin ya. Evet böyle buyurun.
Borcum ne kadar?
Aşk olsun canım Allah Allah. Lafı mı olur bir kilo şekerin? İki kilo alaydınız alırdım para. <laughs> Şaka yapıyorum.
Sağ ol. İyi günler.
Görüşürüz, iyi günler. Allah hoş ya.
Enişte ya bu nasıl ticaret? Bedavadan verdi şekeri ya.
Kafana vururum Allah mikrofonu. Hayret bir şey lan. Promosyon denen bir şey var lan. Sahne. Hayret bir şey. Her lafa bir şeyim var abi. Açmayın biraz hadi. Çalış biraz. Öğren, anons et.
Şekerin en güzeli burada. Hem de promosyonda.
Promosyon Allah cezanı versin ya.
Bundan içecek. Emme çok içmeyecek. Emme çok az da içmeyecek.
E ne kadar içecek lan? Deyiver bakayım.
Bir su bardağı içecek.
Ha.
Ama yetmezse bir çay bardağı daha veriverin.
İyi gelecek diyorsun yani.
İyi gelecek.
İyi gelecek tabii canım. Allah'ın hikmeti yetmiş işte, iyi etmiştir herhalde.
Ben kaçtım.
Güle güle. Güle güle. Güle güle. Ne kız bu?
Ot dedi ama.
Ya toplantı saati de epey geçti. Başlamak ister misiniz?
İstemeyiz.
Allah! Kusura kalmayın. Az biraz gecikiverdim.
Ee, şey, ablam nerede?
He, Nihal Hanım gelemeyecek. Sultan Ana'yla ilgileniyor.
İyi, iyi hadi tamam geçelim başlayalım.
Ne yaptınız ya? Başladı mı toplantı?
E üstte mi başlayacak şimdi? Neredesin?
Sene ne lan toplantıda?
Ben de gireceğim.
Olmaz öyle şey.
Niye?
Ben köylüyü temsil ediyorum. Hem sen olmaz demedin mi?
Arkadaş fikrimi değiştirmeyedim. Ne bu? Milli güvenlik toplantısı mı? Ne konuşuyor benim gizli gizli? Nedir senin gizli gizli neyin?
Ya, tamam beyler. Hadi siz de gelebilirsiniz.
Buyurun, buyurun, buyurun siz de buyurun. Hadi hep beraber girelim arkadaşlar. Buyurun toplantı başlasın. Sıddık.
Canım istemiyor ya.
Ya hadi iç kızım ya. Ananın hatırına içiver şunu hadi. Kamranım güzel kızım, güzel kamranım. İçeme bak şifalı bu. Hadi bakayım.
Hadi. E kız adamı sinir etme be. Altı üstü bir bardak su içiverdi ana.
Hadi.
İç. Kalktı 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 kalktı.
Tamam.
Aferin benim kızıma işte bu.
Ay, ay midem bulanıverdi ya.
Git dolan acık.
Dur bakayım şimdi ne olacak?
Evet. Şimdi pazarı hangi sokağa kuracağımıza karar verelim.
Ee, karar verelim de keşke karar vermeden önce bir gezip görseydik.
Biz Cemal'le gezdik zaten.
Ne güzel, iyi yapmışsınız ama keşke biz de görseydik kurul olarak. Yani yoksa bu kurul niye var?
Ben bu kurulun neden olduğunu biliyorum ama sizin bu kurulda neden olduğunuzu bilmiyorum.
Tamam Gül tamam. Uzatma bırak.
Tamam. Uzatma gari.
Şimdi Hacı Şükrü'nün sağ tarafındaki sokak en uygunudur.
Arkadaş ağzını açar açmaz saçmalayıverdi. Hacı Şükrü'nün sağındaki... Hayır, solundaki sokak daha uygun.
Ne arkadaş? Sonradan geldin, hizipçilik yapma.
Ya ne hizipçiliği? Akıl var, mantık var. Hacı Şükrü'nün sağındaki sokak sokak mı ya? Esas solundaki sokak sokak ya.
tamam, tamam, Sakin olun ya.
Bak ya, bak.
Sakin olun, problem yok.
Hizipçilik yapıyor.
Ne hizipçiliği arkadaş? Akıl var, mantık var. Ama sende akıl mantık olmadığı için anlamıyorum. Çapsız.
Hadi lan hizipçi.
Çapsız.
Hizipçisin.
Çapsız.
Baba.
Ee, beyler toplantıdayız ama.
Yusuf emmi, gel biz seninle acık hava al.
He, he, hava alıyor, hava alıyor.
Hadi hizipçi sen de.
Çapsız.
Hadi.
Çapsız.
Ha?
Hizipçiler.
Baba çok üstüne gidiyorsun sen de.
Ya gidiveriyorsun diyorum da adam da çapsızlık ediyorum.
Sağ taraftan sokak. Ne var sağ taraftan sokak?
Akşam Konya'dan arayıverdiler Bünyamin'i.
Vah vah, ne dediler kız?
Vallahi hemen gelmek istiyorlar. Kamuran'ı isteyecekler ya.
Vah vah, göz göre göre Kamuran'ı Konyalara gönderiyoruz desin Allah. Yusuf bu köyden artık kimse almaz Kamuran'ı deyip duru. Evde kalacak diyor. Gurbete gönderivereceğim diyor. E Bünyamin de Konya'dan damat adayı buluvermiş. Hazır.
Biz Yusuf emmiyle havamızı aldık.
Maşallah.
Toplantıya kaldığımız yerden devam edebiliriz galiba.
Hadi inşallah.
Ne güzel. O zaman sizi sükunete davet ediyorum.
Olmaz. Bunun olduğu yerde o olmaz. Sükunet olmaz. Bunun olduğu yerde sükunet durmaz, oturmaz ya.
Bak gene hizipçilik yapıyorum.
Ya sen çapsızlık yapınca ben mecbur hizipçilik yapıyorum ya.
Ulan ben şimdi seni sor.
Yeter ama ya. Allah Allah. Biz sizin kavganızı çekmek zorunda mıyız? Aranızda anlaşın, konuşun. Ondan sonra bize haber verin. Ben dışarıdayım. Allah Allah ya.
Ama...
Ne bağırıyor ya? Niye kapıyı çarpıyor? Gördün mü? Kaçırdın işte.
Senin hizipçiliğin yüzünden kaçıverdim. Lan git.
Ya baba yeter ama ya. Yusuf emmi koskoca adam.
Dur, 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 dur. Telefon çalıyor. Alo. Lan beni aramayın demedim mi? He? Kurul toplantısındayım ben.
Baba, baba yetiş, Kamuran ölüyorum.
Ne?
Kamuran bayıldı, ayılamıyorum.
Kamuran ölüyorum.
Ne diyorsun?
Tamam dur, kapat. Ben hemen geliyorum.
Yusuf, Kamuran'a bir şey mi oldu lan?
Kamuran, Kamuran iyi değil.
Bize bir şey oluvermedi değil mi?
Ama bilmiyorum ki.
Kendine kıymaya kalkmadı değil mi? Kesin bu kendine kıyıvermeye mi kalktı acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Yürü yürü. Yürü Yusuf yürü. Cemal oyalanma Cemal.
Gidiver.
Yürü yürü. Yusuf haydi haydi Yusuf haydi Cemal oyalanma haydi.
Aman baba. Ne oldu lan, gene kavga mı çıktı?
Yok bir şey yok. Yok.
Ya ne oldu lan?
Ya işte içeride birbirlerine girdiler.
Ne oldu, kavga büyüdü mü?
Ya boş ver ya, oldu işte bir şeyler.
Kaan bir iki dakika gelsene konuşalım seninle.
Olur.
Allah. Sıddık. Yürü lan.
Nereye lan?
Yürü yürü.
Oğlum Hikmet yok lan, kahveyi kime emanet için?
Yürü.
Yürü diyorum.
Yürü yürü.
Yürü.
Ne oldu lan gene buna?
Bilmiyoruz baba. Bayılıverdi.
Ayıltıverdik ama hiç kımıldamıyorum. Bak.
Ee, sanki felç oluvermiş gibi.
Ya Yusuf, Cemal'in yüzünü göster, iyileşir o zaman ya. Gösteriver oğlum.
Doğru dedin Hüsnü. Gel Cemal'im gel. Gel Cemal gel. Sevaptır ya.
Kamran.
Abo yine kımıldamıyorum.
Kamran Cemal.
Gül. Yani yeterince uzaklaştık galiba. Ne söyleyeceksen söyle artık. Nereden başlayacağını bilemiyorsun değil mi? Tamam. Ben sana yardımcı olayım. Babaannenin arazilerini aldım. Turizm kuruluna girdim. Köyde nereye gitsen karşına çıkıyorum. Ve bütün bunları da sadece seni rahatsız etmek ve sürekli seni taciz etmek için yaptığımı düşünüyorsun.
E madem bunları biliyorsun Kaan, niye yapıyorsun o zaman?
Bunları yapıyorum Gül ama seni rahatsız etmek için değil. Sana yakın olmak için. Yakınında olmak için. Çünkü seni saçma sapan bir sebeple kaybetme düşüncesi beni kahrediyor. Anla bunu artık.
Anlamak zorunda değilim Kaan.
Hayır, anlamak zorundasın. Doğru. Afrika'ya gitmek çok büyük bir hataydı. Düğünden önce seni bırakıp Afrika'ya gitmek korkunç bir hataydı. Bunun için özür dilerim. Ama birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi biliyordum. Ve bu sevginin büyüklüğüne inandım. Ve beni anlarsın diye düşündüm. Ama yanılmışım. Ama hatamı fark ettim. Ve her şeyden vazgeçtim. Buraya, senin yanına geldim. Hatamdan döndüm.
Döndüm deyince hemen dönülüyor zaten değil mi? Ha ya ne güzel ya. E, yap et ondan sonra ben döndüm. E, bu bir değil ki Kaan. Öncekiler ne olacak?
Ya yine aldatma meselesi değil mi? Bak Gül, ben seni aldatmadım. Sana bunu binlerce kez söyledim, yanılıyorsun.
Ben hep yanılıyorum zaten.
Peki.
Sana seni aldatmadığımı kesin olarak ispat edersem beni affeder misin Gül?
Nerede lan bunlar? Ya ne bileyim ben. Uzaktan takip edelim dedin, kaçırdık.
Yani fark edilmeyelim diye öyle dedim. Aha oradalar.
Buna artık hiç gerek yok Kaan.
Gerek yok. Çünkü artık hayatında başka biri var. Bütün bu söylediklerin de onun bahanesi.
Kaan, sana inanmıyorum ya. Seni tanıyamıyorum. Benim tanıdığım Kaan bunları söylemez.
Benim tanıdığım Gül de bunların hiçbirini yapmaz.
Lanet olsun. Kaan, lanet olsun ya. Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Allah bekleni veriyor. Ne oluyor lan?
Ne deyip duruyor lan bunlar?
Peki. Öyle olsun. Öyle olsun.